Bakalım önümüzdeki süreçte dişil enerjiler çok fazla merak ediyorlar gibi hissiyat içerisindeyim. Eril enerjinin onlara karşı bir e, eylemi olabilir mi diye açılımıma başlıyorum arkadaşlar. Dişil enerji çok kararlı bir duruş sergilemiş. Ee, bazı noktalarda e, adaletli olunması gereken bir durum olduğunu düşünmüş. Bunun karşısında da eril enerjide dişil enerjinin almış olduğu bu duygu durumu, bu kararlar neticesinde kendisini inzivaya çekmiş olabilir. Kararlı bir duruş sergilediğini söyleyebilirim. Bazı şeyleri tahlil ettiğini söyleyebilirim. Duygusal anlamda sizin yoksunluğunuzu çok fazlasıyla çektiğini söyleyebilirim. E, aranızdaki iletişim ne boyuttadır bilmiyorum. Fakat bu iletişimsizlik, şu anda bir iletişimsizlik varsa eğer, bunun sizin yapmış olduğunuz e, kararlar neticesinde eril enerjinin de kendi kararı ile inzivaya çekildiğini, düşünceler içerisinde sizden biraz daha fazla e, uzaklaştığını, araya mesafe koyduğunu söyleyebilirim. Fakat yoksunluğunuzu çok fazla hissettiği için de önümüzdeki süreç içerisinde tekrardan fevri bir e, adımla bir anda bu yoksunluğa dayanamayıp artık e, bir eylem yapmalıyım niyeti ile tekrardan bir emek vermeye, bu emeğin karşılığında belki de e, bu flört enerjisinde anlaşılmayan noktalar varsa bu noktaların iyileştirilmesiyle ilgili olarak e, emek vermeye, çaba sarf edeceğini söyleyebilirim. Önümüzdeki süreçte böyle geçebileceğini söyleyebilirim. Fakat yine eril enerjinin de tutarsız olduğu durumlar varsa, anlaşamadığınız konular varsa yine aynı şekilde bu durumların devam edebileceği bilgisi geldi bana. Bu hissiyatı e, bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Peki bu durumda olan eril ve dişil enerjiler varsa onlara rehberlik kartlarıyla da nasıl yol izlemeleri gerektiğini e, yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Dişil enerjiyle ilgili bilgiler geldi buraya da.
Dişil enerjilerin içindeki çocuğa güvenerek, içsel sesini dinleyip e, sonrasında kendisiyle ilgili alma verme dengesinde problemler varsa bununla alakalı olarak çözümler üretmesi gerektiğini e, mesaj veren kartlar geldi. Sevgiler arkadaşlar.